Bir tane daha var bana. Beni
Arkaya yürü, arkaya yürü.
Oğlum ben neyim? Ben Marshall God mıyım? Ben neyim ya? Ben neyim? Ben neyim? Ben neyim? Ne oluyor lan?
Hatta Steam aldım ben.
Çocuk zıpladı.
Rahatsız oluyor insanlar. Helal.
direkt
Direkt verdim oku.
Smoke'ları
Keşke drone
bakacak ya.
direkt.
almasaydım ya.
Neydi dikkat, neydi dikkat.
Bir canı var. Bir canı var çocuğun.
A var lamba.
Buradan vurursam adamı zaten. Oh! Nasıl gitmedi lan? Bir sağ var. Bir tane de sol var kanka.
Helal.
Gitmiş.
Orba alabildiniz mi?
Ölmemiş.
Lamba işine neydi mi atacağım?
Bloklama bloklama.
Orada siz hepiniz sıkıştınız orada. Var ya.
Oo.
Oynarsan ben.
Arkaya yürü, arkaya yürü.
Beni bekliyor ya.
Arkaya yürüdü. Helal. Oy. 3 ve 2.
Yakın.
Nerede sonuncu?
Oğlum sen var ya.
Benim yanımda. Git B'ye, B'ye git.
Ben ondan çok daha iyi olsam ne olur? 10 canım var.
İşte hiç bakmayacak bile sana yani. O kadar iyi bir yerde duracaksın ki.
Ananın.
O ne oğlum? <laughs>
İzliyor musun?
Alacak mısın ilk peek'i? Hop. Ah lan.
Çok zor round kanka ya.
Helal lan sana.
Sen gerçekten
Aldık aldık. Aldık aldık. Sakin sakin biz de abi. Sakin.
City Fate.
Simon daha geliyor.
O da City. Elbow gelir.
O da City Elbow.
Eğer baba aldım ben. Oyunum kasıyor. Oyunum kasıyor. Oyunum kasıyor. Uyumuşum ha.
L.
Uyuyordum. Harbi reflekslerimi ameliyatla aldırmış gibi ateş ettim az önce.
L.
Bekledim çocuğu. Ölüyoruz. Daha girmeden öldük ya.
Utility alsınlar, utility'leri alsınlar.
Market trap'im yok bak.
Bakıyorum bakıyorum.
Ben önden oynayayım, low'um zaten.
Helal.
Helal.
Ultim var ha.
Dönecekler.
Rahatsız ederim. Kanka bu çok saçma ya. Cici at smoke'ları istersen. Atalım smoke'ları oynayalım ya.
Beni sal kanka, TP içinde oynayayım.
Buradaydı galiba.
Tamam dur.
Low'um zaten.
Oh yes.
Smoke'ları atacağım, ondan sonra giriyoruz. Atıyorum.
Aha.
Hamam var bir tane.
Bravo sana.
Eyvah.
Oturtamadım ya. Niye? Ne kadar kötü atış ettim. Hiç özgüvenli peeklemedim. Çok çok wide peekledim.
Evet. Anti. Long'u şey yaptım. Hookah'yı kapattım.
108 rate.
City'ye koşuyorum. Brimstone City'de.
Açık kuruyorum. Long'u açık kurdum bu arada.
Side.
Koşuyorum. Brimstone
Çıktım kanka. Aa side side. Helal. El, hookah
Hookah low.
Last kadaydı.
hookah hookah.
Long side.
Long gelir.
Evet 40.
Diyeceğim.
Helal.
Vandalı var. Niye böyle yapıyor?
Geldim. Aa, spike'ımız yok bu arada.
Girelim mi beyler? Bey ulti açıyor.
Bir dakika, spike almadım.
Aç aç aç.
Spike alacağım.
Kanka burada bir kalın bir duvar var.
İyisin.
Bir tane daha var. Maymunluk arkadaşlar. Beklenmeyen şeyleri yaptığınız zaman işe yarıyor işte. Şu an adam bana sövüyor. Diyor ki ne yapıyor bu salak? Oğlum 3 vurdum lan.
Bak Jet yine hiçbir şeye bakıyor. Oo!
Do the unexpected doğru. Helal kanka.
Öyle.
Çocuk aşağı atladı değil mi şimdi? Eksi 80.
80 fake ikiler.
Ah.
İkisi de orada değil mi? İkisi de orada.
Teleport attım.
Evet, döndüm döndüm, evet döndüm döndüm. Ultim var bu arada.
Geldi bile.
City yürüdü. Cross'um City.
Sağa tut, şey yapacağım. Bunu vuralım mı ya?
Geldim, bekle. Bekle. Oo, beraber bekliyoruz sandım.
Ben wallbang deniyordum ya Keko gibi.
Satış.
My bad.
Satış. Satış. Satış.
O ne ya?
Ne?
Nti.
My bad ya.
Oğlum nereden çıktı?
My bad, my bad.
You will not kill my ally.
Nerede rezidi?
Bilmem. Huka'ya ultim var. Huka'ya ulti atacağım.
Kanka hepsi arkada.
Long geliyor.
Çok iyi ulti.
Long'un devam boş.
Atlayışına baksana.
Ben.
İki bana bakıyor.
İkisi de orada. Kapalı kal, kapalı. Dene dene dene. Gel. Bravo size be.
Good job guys. Oğlum ben neyim? Ben Marshall God mıyım? Ben neyim ya? Ben neyim? Ben neyim? Ben neyim?
Çocuk biliyor ya. Çocuk maşallah oyun alıyor ya.
Vuruyoruz ya Marshall'lar harbiden. Hoş geldin canım.
Ha, short var. Body yedi Fade. 55 yedi büyük ihtimal. Hamam koşuyor.
Bak attım önünüze.
Bu ne oğlum?
Ah lan, good old days lan. Aa, ne oluyor? Lan nereden gördün?
Bir tane daha var.
<laughs> Bye bye.
Birim, umarım tepe atıp ölmez ya. Birim ultisini. Info var mı?
Ay anasını arkadaş ya.
Yine mi? Aa.
Ben ulti atıyorum.
Jet'in dash neydi peki?
Kimseyi vuramıyorum.
Lambada Judge var. Lambada Judge var.
Tam drone atıyorum lambaya.
Hamam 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 hamam.
Aa.
One enemy remaining.
Bravo size. Sol tarafta tutacağım herhalde.
Bana gelir misin?
Tamam, açıldım. Koşuyorum dümdüz.
15 canı var.
Ya smoke'tan dümdüz yürüyor çocuk.
25 canı var.
Fedex.
Last player standing.
Yapma.
Spike One enemy remaining.
Peki Vartolu Saadettin 34. Bir it kanka. 20 canı var.
Yok ya, biz platta değiliz, o yüzden sıkıntı yok.
Evet, ben de öyle düşünmüştüm.
Gelmeyiz. Ya, <laughs>
Plat'ta mıyız yoksa kanka? <laughs> Ne mi be?
Body yedi.
yani ultim var benim bu arada şu an.
Ben aldım eli, izle. İzleme. Kimseyi vuramıyorum yine. Çok iyi dodge'luyorlar kanka. Ya da dodge'lamıyorlar belki
Bir smoke daha atıyorum önünüze.
Birim dönmüyorsan long'u alır mısın?
de.
Burada var, burada var, burada var.
Burada kill almadık mı ya? Hah.
Dayatacağım ben.
Aa. Chamber peekle kanka.
Ulti ister misin? Ulti ister misin?
Senin peşine ben de peekleyeceğim.
One enemy remaining.
Ya atmıyorum ulti.
Spike down A.
Hamam cross'u.
10 seconds left.
Dört boş.
Buldum ya. Bu arada silah lazım bana. Geliyorum.
Yok, onu erkenden kırmış.
Yetişir miyim? 5 saniye.
Yok.
İp atacak bunlar ya.
Evet.
Hamam açıldı.
Molly attım girişlerine. Yanıyorlar.
Bilmiyorum sola sayda. Raze ultisi var. Arkayı kalırız.
Vuramam ki. Niye beklemedim ki? Salak gibi peekledim ya. Çok özgüvenli oynuyorum çünkü şu an. Ben vurmazsam kaybedecekmişiz gibi geliyor sürekli. Şuradan Rezus'a çıkması çok zor ha.
Oynuyoruz şimdi.
Last player standing.
Demiştim.
Yok.
GG kanka, elinize sağlık.
Bir sağlık
Attackers win.
Yok ya.
inti.
Enti arkadaşlar.
Yok, bugün winimiz yok ya.
Uvu özür dilerim. GG some Platilo problems. <laughs>